Dur şey yok. Sen ver telefonumu. Tam ver telefonumu. Ben buradayım. Tam telefonumu ver. Tamam hadi vallahi bir şey yapmayacağım. Tamam sen telefonumu ver. Ama.
Su, su içeceğim ya.
Kanka içeri aldığıma pişman etme beni. Çok sinirleniyorum. Çok sinirliyim. Ne yaptın?
Dökmedim la. Niye dökeyim senin saçını su?
Iiii.
Amına kodum.
Oha yüzüme geldi la.
Çok komiksiniz ya. Çok komiksiniz. Allah aşkına çıksanıza şuradan ya. Vallahi bak elimde kalacaksın ha.
Hadi.
Çok kışkırdım, çok sinirliyim, tamam mı?
Benim ev kolumu yapma. Ben Mustafa'ya benzemem.
Gidin gidin. Kanka vallahi bak, bak ağzınızı yüzünüzü kıracağım birinizin ha. Git.
Kanka.
Git diyorum.
Yavaş ol oğlum. Saat iki ya.
Saat ikiyim, sikerim ikinizi ya.